Yılmaz, tatil günü ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapayım abi? Hesabımdaki parayı hak etmeye çalışıyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar abi, sağ ol.
İyi bayramlar.
Oo, aynalı çıktın ha.
Çıktım ya.
Haber vermiyorsun abi.
Sürpriz olsun dedik.
Vallahi oldu da geçmiş olsun. Ne haber? Koğuşta herkes iyi mi?
İyiler iyiler. Hepsinin selamlarını getirdim. Hatta genç Osman bir de mektup yazdı sana.
Vay be, hayata bak.
Ya iyi gördüm seni Yılmaz. Misafirler geldi abi.
Bana diyenlere bak. Bayram günü siz burada ne yapıyorsunuz, ziyaretçiler falan? Toplantı mı var?
Toplantı, evet. Ama senin bildiğin toplantılardan değil. İyi bayramlar, estağfurullah. Ne diyor?
Teşekkür ediyor. Sayenizde başımızı sokacak bir evimiz var. İşte verdiniz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Ben de seni çok seviyorum. Oo, gel bakalım doktor hanım, gel. Okul bitti ha?
Evet, bu sene son senem. Çok teşekkür ederim.
Dur bakalım. Master ihtisas kısmı yok mu?
Kemal abi, yoksa beni master'a mı göndereceksiniz?
Sen üzerine düşeni yaparsan ben seni her yere yollarım. Hadi bakalım doktor hanım. Kolay gelsin. Göreyim seni.
Abi neydi o kalabalık öyle?
Bunlara alışacaksın. Parayı kazanmak marifet ama paylaşmak daha büyük marifet.
Alo. Öyle mi? Tamam. Hemen geliyorum.
Ne oldu abi, ters bir şey mi var?
Evet, hemen gitmem gerekiyor.
Geleyim mi abi?
Yok. Gerek yok, ben giderim.
Hoş geldiniz.
Doktor geldi mi?
Geldi efendim.
Nasıl doktor bey?
Uzun zamandır ilaçlarını almamış. Neyse, ucuz atlattık.
İlaçlarını almamış mı? Fatma, duydun mu?
Nasıl da atlatmış beni Kemal Bey. Saati saatine getirdim önüne vallahi.
Bundan nasıl emin olursun Fatma? Bir daha ilaçlarını alıp almadığına çok dikkat et.
Tamam Kemal Bey.
Ben çıkıyorum. Şimdilik durum kontrol altında. Sakinleştirici verdim. İlaçlarına da hemen başladık.
Teşekkür ederiz doktor bey. Allah sizden razı olsun. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Sadece dikkatli olun. Geçmiş olsun. İyi günler.
Teşekkür ederiz doktor bey. Allah sizden razı olsun. Güle güle.
Açıldığımız günden beri gelen devamlı müşterilerimiz var. Filiz Tekiner de bunlardan biri. Salı günleri Tay yemeklerimizi hiç kaçırmaz. Onun için özel olarak yaptığımız tatlı ekşi soslu ördeği tatmadan gitmez.
Canan.
Çok zor.
Biliyorum. Ama kendini toparlaman lazım.
Ne için?
Oğlumuz için. O böyle olmasını isterdi.
Oğlumuz için.
İlaçlarını neden almadın Canan?
Unutmak istemiyorum. İlaçlar bana her şeyi unutturuyor. Oğlumun yüzünü, gülüşünü, sesini, seni. Git buradan.
Dışarıda olacağım. Sabaha kadar. Kapıyı açık bırakacağım. Sesini duymak için. Her saat bilgi istiyorum Fatma. İlaçları aldığından emin ol. Anladın değil mi?
Merak etmeyin Kemal Bey, artık gözüm üstünde olacak.
Bir saat sonra beni buradan al. Restorana gideceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.